Velayet davası devam ederken basına yansıyan kavga görüntüleriyle ne kadar sorunlu bir boşanma süreci yaşadıkları kanıtlanan Özcan Deniz ve Feyza Aktan ikilisi, mücadelelerine devam ediyor. Özcan Deniz'in boşandıktan sonra velayet davası açtığı ve kötü anne olmakla suçladığı Feyza Aktan, dikkat çeken açıklamalar. Özcan Deniz'le kısa süreli bir evlilik yaşayan ve olaylı bir şekilde boşanan Feyza Aktan, bu süreçte yaşadık. Deniz'in oğlu Kuzey'i almak için açtığı velayet davasını kazanan Aktan, ikinci sayfa program. Deniz'in kendisini hem yargı önünde hem de sosyal medyada zor durumda bıraktığını söyleyen Aktan, gücü karşısında çıplak kaldım ifadelerini kullan. Özcan Deniz tüm gücüyle üzerime geldi. Nokta yaşadığı boşanma ve mahkeme sürecinden bahseden Feyza Aktan, şu ifadeleri kullandı. Velayet davası bir anneye yapılabilecek en kötü şeylerden bir tanesi. Ben sadece velayet davasıyla tek başına uğraşmadım. Özcan Deniz bana şöyle bir niyetle geldi, ben dahil olmak üzere avukatlarım, ailem, yakın çevrem, maddi gücüm ve medya gücümü de yanıma alarak hep birlikte üstüne gel. Seninle hem mahkemeler karşısında hem de medya karşısında elimden geldiğince uğraşacağım gibi bir niyetle gel. Benim bütün bu donanımların karşısında elimde bulunan tek şey haklı olmamdı. Bunun dışında çok çıplak kaldım. Özcan her mahkeme günü adliyeye koruma ordusuyla giriyor ve yetmeyecek olacak ki adliyenin güvenlik memurları da onun yanında yer alıyor. Nokta güçlü bir adamla karşı karşıya geldim. Nokta bir taraftan da adliyeye gelen basın mensubu arkadaşlarla devamlı olarak iletişim halindeler ki çıkacak haberlerin sürecini yönet. Bunlara baktıkça ne kadar güçlü bir adamla karşı karşıya geldiğimi görüyorum. Ya bu gücün altında kalırsam ya haklılığımı ispat edemezsem diye hep bir panik hali. Duruşmada duyduğunuz onlarca ithamları eve gidene kadar sindirmek zorundayım çünkü evde beni bekleyen bir oğlum var. Sorumluluğumdan dolayı çocuğuma bir şey belli etmemeye çalıştım. Nokta nokta herkes bir hedefe kilitlendi ve vicdanlar bir tarafa bırakıldı. Televizyonlarda insanlar benim hakkımda çok ağır ithamlarda bulunuyor. Telefonu elime aldığımda hakkımda anketler düzenleniyor. Fotoğraflarımın altına hakaret boyutuna gelecek kadar ağır yorumlar yapılıyor. Herkes bu çorbada bir tuzunun olmasını istedi ve hedefe kilitlendi. Nokta hedefleri de çocuğumun benden alınması. Bu hedefe ulaşabilmek için de vicdanlar bir tarafa bırakıldı. Bunların karşısında kendime hep bu bir süreç ve bitecek. Hayat boyu böyle sürmezdi. Çok zor bir süreç yaşadım. Bana bunları yapanların birçok kadın ve anneydi. Hiç empati kuran tüm bu süreç çok derin bir kaybetme duygusu bıraktı. Açılan velayet davası da ne mağdur edilen bir baba ne de çocuğuna bakmayan bir anne olduğu için sadece bu olayın parçasıydı. Nokta nokta boşanırken evden taşınmak istedim. Özcan izin vermedi ama sonra dava açtı. Özcan Deniz'i evinin otoparkında darp ettiği için yargılandığı görüntü hakkında konuşan Aktan, sözlerine şöyle devam etti. Bu dava bana açılan ilk da velayet davasından da önce maddi kaynaklı bir davaydı.
Yaşadığım sitede Özcan'a ait üç tane, bir tanesi kendisinden bağımsız, diğer iki tanesi de ikiz villa. Hamileyken Özcan bu ikiz evlerin arasındaki duvarı açıp tek ev haline getirmek ist. Boşanırken ben bu evden çıkmak istedim ama Özcan kalmam için ısrar etti. Bana oğlumuz burada doğdu, burada büyüsün de boşanırken de sözleşmeye dairelerden tek bir tanesinde oturum hakkım olduğu yazılı. Ayrılırken bu nokta dikkatimi çekmemişti. Yıllar sonra başıma bu madde üzerinden bir şey geleceğini beklemiyordum. Olayın ardından evime gönderilen kağıtta Feyza'nın tek bir tarafta oturma hakkı vardır, diğer evi benim iznim olmadan kullanıma açmıyor. İki yıldır kendisine ısrarla çık dememe rağmen evimi boşaltmıyor. İki yıllık aylık kira bedeli, elektrik, su, doğalgaz bedelleri ile aidatı bana güncel faiziyle birlikte geri vermesini talep ediyorum yazıyor. Ertesi günde eski eşim evimi gasp ediyor diye haberler çıkartmaya başladı. Ben de bütün deli nokta karakolda ev ve araba gasp etmediğime dair saatlerce ifade verdim. Nokta Evliyken Özcan'ın bana hediye ettiği bir araç vardı ve onun üzeri boşandıktan sonra arabayı da kullanmaya devam ettim. Sözleşmeye de Özcan'ın bana bir araç kiralayacağı ve eklentileri kendisinin ödeyeceği. İki yıl sonra da Özcan'ın abisi aralarındaki dava beni ilgilendirmiyor. Bu araç benim şirket. Feyza aracımı gasp etti ve iki yıllık bedelin ödenmesi gerekiyor diyerek dava karakola giderek saatlerce ifade verdim. Çünkü ben kimsenin evini ve arabasını gasp etmedim. Özcan bana altı yedi tane dava açtı. Tüm bu zorlu süreçte kendi duygularımdan bile korumaya çalıştığım oğlumun yanında kural bozduğu için kendisine bir tokat eylemim olmuş. Bu yüzden bir dava açtı ve bu ayının davası görülecek. Tişörtünü yırttığım için de mala zarar vermekten ayrı bir dava. Nokta Sözleşmeye Feyza'nın sevgilisi olamaz diye madde ekletti. Nokta Özcan Deniz'den boşanırken madde talep boşanırken sözleşmemize Feyza'nın sevgilisi olamaz, olursa da tüm verilenler geri alınacaktır diye bir madde. Ben artık bu zihniyet karşısında ne yapabilirim diye düşünmeye başladım. Konuştum olmadı, sustum olmadı, zeytin dalı uzattım olmadı, bağırdım, anlayabileceği dilden konuşmaya çalıştım. Kalıyorum olmuyor, gidiyorum olmuyor. Ne yapacağım konusunda bir fikrim yok. Bu süreçte işitmediğim hakaret en çok da oğlan çocuğa oluyor denilmesine üzülüyorum. Kuzey'i bu süreçten korum. İçimde fırtınalar koparken ona bir şey yansıtmamaya çalıştım.